Maksimum kinetik enerjiye bakalım. Ee, neydi fotonun, E fotonun formülü? E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Artık bunu zihnimize yerleştirdik sanırım. Foton, e, E foton da eşittir H C. Bunu eşik frekansı oldu, olarak yazdığımda e, H, H F özür dilerim. H çarpı F sıfır yazıyordum. Öyleyse E foton, fotonun e, kinetik enerjisi bulmak için E foton eşittir E bağlanma enerjisi artı E kinetik. Foton yerine H F yazdım. E bağlanma enerjisi yerine H F sıfır yazdım. Artı E kinetik enerji. E, F neydi? Işığın frekansı. F sıfır da eşik frekansıydı. Şimdi fotonun elektron sökmesi için e, eşik frekansından daha büyük olması ya da eşit olması gerekiyordu. Eğer küçükse elektron sökemezdi. Eşitse elektron sökebilirdi fakat kinetik enerjiyle elektronu fırlatamazdı. Büyükse hem elektronu sökerdi hem de kinetik enerjiyle e, elektronu fırlatabilirdi. Şimdi burada size grafik soruları çıkacak. Ne şekilde çıkabilir? Burada önemli olan aslında alfa. Şimdi bir göstermeye çalışalım. Şuraya sökülen elektronların ele, kinetik enerjisini diyelim. Aşağıda gelen ışınların frekansını diyelim. Şuraya F sıfır yani eşik frekansı. Şuraya e, foton elektron sökebilmesi için eşik frekansından daha büyük olması gerekiyordu. Şuraya da foton e, değeri diyelim. Şimdi neydi fotonun formülü? E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Şimdi şu noktada foton sıfır değerini aldığından dolayı ben fotona şurada sıfır diyebilirim. Peki şuranın uzantısı nereye gidecek? Fotona sıfır dediğim takdirde E şurası sıfırsa E bağlanma artı E kinetik sıfır. Yani ben şu E B'yi E bağlanmayı şu tarafa atarsam E kinetik eşittir eksi E B olacak. Yani şuranın uzantısı eksi E B olacaktır. Foton uzantısı tabi e, bağlanma enerjisine denk gelecektir. Sıfırda aldığı değer. Şimdi önemli olan açı dedik. Şuraya alfa dersem. Şimdi tanjant alfa bana hangi değeri verir? Tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşu. Şuradan, şurası alfa ise şurası da alfa olacaktır. Karşı ne? E bağlanma. Komşu ne? E, gelen ışığın frekansı. E bağlanma ve F sıfır diyorum. Yani eşik frekansı şurası. Tam şurası eşik frekansına tekabül ediyor. E bağlanma bölü e, F sıfır eşik frekansı. Peki E bağlanma neydi?
Şurada yazdık. E bağlanma H çarpı F sıfır. E bağlanma yerine ben H çarpı F sıfır yazarsam, yani eşik frekanslarını yazarsam, eşik frekansı şuradaki bölümdeki eşik frekansını götürmez mi? Şurada ne kalır? H kalır. O zaman tanjant alfa bana H'ı verir. H neydi? Planck sabitiydi. Bu bir sabit değerdi. Değişmezdi. Sabit değer olduğundan dolayı hiçbir zaman değişmiyor. Yani bu alfa açısı değişmiyor. Metalin cinsi değişse de alfa açısı değişmiyor.